Dijital dönüşüm etkilediği diğer sektörlerin yanında denizcilik sektörünü de derinden etkiliyor. Yapay zeka, gemi üretiminden otonom deniz araçlarına, siber güvenlikten eğitim süreçlerine kadar geniş bir alanda yenilikler sunuyor. Bu alanda Türkiye'nin önde gelen isimlerinden biri de yapay zeka güvenliği üzerine çalışan Cihan Özhan. Ofansif A I Engineer unvanıyla siber güvenlikte yapay zeka çözümleri geliştiren Özhan, SafeBox, Deep Lab ve A I SecLab'ın kurucusu olarak endüstri ve akademiyi bir araya getiren çalışmalara imza atıyor. İstanbul ve New York merkezli projelerde yer alan Özhan, Machine Learning, otonom sistemler, endüstriyel otomasyon ve A I güvenliği alanlarında eğitimler veriyor ve uluslararası konferanslarda konuşmalar yapıyor. Programlama, veri tabanı yönetimi ve dağıtık sistemler konusundaki uzmanlığıyla dikkat çekiyor. Yapay zekanın denizcilikteki etkilerini, gelecekte meslekleri nasıl dönüştüreceğini ve açık kaynak teknolojilerin önemini Cihan Özhan GİSBİR T V'ye anlattı. Özhan, özellikle askeri projelerde yapay zekanın sessiz ama etkili kullanımına dikkat çekti.
Yapay zeka gemicilik tarafında özellikle hatırlıyorum beş yıl önce Türkiye'de bir otonom gemi çalışması yapılıyordu mesela. Bir konsorsiyum vardı. Ee, aslında ileri seviye şeyler yapılmak isteniyor. Denizcilik tarafında özellikle askeri süreçlerde. Ee, o tarafta da başarılı çalışmalar var. Gemi üretimini de otomatikleştirmeye çalışan bazı yapay zeka geliştirmeleri yapılıyor. Fakat bunlar biraz daha e, sessiz yapılan çalışmalar. Hani geminin çiziminden tutun üretimine kadar ya da otonom çalışmasına kadar bir e, yük gemisi ya da askeri gemi, bunlar zaten otonomlaştırılmaya çalışılıyor. Bu askeri olarak da gerekli. Yani gemicilik sektörünü epey bir değiştiriyor.
Özhan, beyaz yaka üzerindeki etkileri vurgularken fiziksel işlerin güvence altında olduğunu belirtti.
Aslında beyaz yakayı değiştiriyor yapay zeka. Beyaz yakanın işini elinden alıyor. Fakat gemicilik tarafında çalışan, özellikle fiziksel çalışanlara herhangi bir sıkıntı olmayacak. Onları replace edemeyecek yani.
Özhan, küçük ölçekli otonom araçların geliştirilmesinin daha pratik olduğunu, gemi üretiminde ise zorlukların bulunduğunu ifade etti.
Denizciliğin e, gemilerin üretiminde de olabilir. Bir de otonom otonom deniz araçlarının geliştirilmesinde aslında o taraf daha da kolay diğerine göre. Yani bir geminin üretiminde e, yapay zekanın kullanılması otonom otonom deniz araçlarının geliştirilmesinden daha zor.
Hı hı.
Bir küçük aracı rahatlıkla otonomlaştırabilirsiniz ama geminin otonomlaşması ya da geminin üretimde üretiminde yapay zeka kullanılması daha zor.
Özhan, Microsoft ve benzeri platformların denizcilikte de üretim verimliliğine katkı sağlayabileceğini belirtti.
Gemicilik tarafında ya da denizcilik tarafında aslında genel bir üretim fabrikası, üretim yapan herhangi bir şirket neye ihtiyacı varsa denizcilik tarafında da benzer şeyler var. E, o taraflarda faydası olabilir.
Özhan, alternatif çözümler ve açık kaynak sayesinde sektördeki rekabetin ve inovasyonun sürdüğünü vurguladı.
Genel olarak biraz açık kaynak teknolojilerin geliştirilmesi daha faydalı olur denizcilikte, özellikle askeri çalışmalarda. Açık kaynak dediğimiz open source e, yapay zeka ürünleri geliştirilmesi. Çünkü kapalı kaynak geliştirmek hem zor hem maliyetli hem de onun içerisinde çeşitli teknolojik zorluklar da olabilir, güvenlik zafiyetleri de olabilir. Bunlar, bunlardan kurtulmak için ideal yöntem biraz daha open source çözümler, teknolojiler geliştirmek. Mesela burada da Piri Reis Üniversitesi'nde de gemi alanında diyelim eğitim alan mühendisler var. Onların da yapay zekaya alışması ve daha henüz bir projeye girmeden, gerçek projeye girmeden gerçek kodlar yazması için bu açık kaynak teknolojiden geliştirmesi gerekiyor.
Özhan, açık kaynak teknolojilerin önemine ve Türkiye'deki finansal zorluklara değindi.
Türkiye'de sıfırdan yapay zeka geliştirme genelde yapılmıyor. L L M geliştirmek çok ciddi maliyetli. Yani ortalama olarak milyarlarca dolarlık diyelim. Sadece bunların geliştirildikten sonra eğitilmesi bile ortalama doksan yüz milyon dolar civarında. Minimumu beş on milyon dolar. Sadece eğitim süreci geliştirildi ve G P U'lar üzerinde eğitiliyor. Haliyle bunu desteklemek için de ciddi bir finansal destek gerekiyor. O bizim özel sektörde pek olmadığı için, e, yapılamıyor, biraz sıkıntılı.